Bu videoda sizinle Tommy Shelby ve Luca Changretta'nın tanıştığı sahnenin beden dili analizini yapacağız. Hazırsanız başlayalım.
And what's the purpose of your visit?
Pleasure. Sahneye geçmeden önce hikayeyi özetleyelim. Analizin kendisine video bölümlerinden geçebilirsiniz. Changretta ve Shelby aileleri arasındaki savaşın başlama sebebi Angel Changretta'nın Lizzie ile sevgili olmasıydı. Shelby'ler Tommy'nin düğününden önceki gece Angel Changretta'nın restoranını yaktılar. Ardından Vincente Changretta ile yapılan toplantıda John, Angel'ı tehdit etti.
And if he wishes, he will walk with the woman he loves.
Okay. You know, it'd be hard for your son to walk anywhere with a bullet in each knee, wouldn't it?
Toplantının ardından John bu tehditini yerine getiriyor ve Angel'ı hastanelik ediyor. Oğlunun intikamını almak için Vicente, Shelby ailesine savaş açıyor. Tommy'nin evinde verilen davette düzenlenen suikast başarısız oluyor. Eşinin ölmesiyle kontrolünü ve soğukkanlılığını kaybeden Tommy, kardeşlerine Vicente ve karısını yakalayıp getirmelerini emrediyor. John ve Arthur Vicente ve eşini ülkeden kaçmak üzerelerken yakalıyorlar. Fakat Audrey Changretta onların öğretmeniydi. Bu yüzden onun kaçmasına izin verdiler. Üçüncü sezon finalinde yaşanan olayların ardından Shelby ailesi dağılıyor. Noel zamanı geldiğinde Luca Changretta tarafından ailenin her bir üyesine Black Hand gönderiliyor. Gelen mektupların ardından Tommy aileyi bir araya toplamaya çalışırken John öldürülüyor. Araç fabrikasında başlayan grevden sonra Luca Changretta Tommy ile yüzleşmeye geliyor ve sahnemiz başlıyor. Luca odaya gelmeden önce Tommy'nin gözlerini kapattığını görüyoruz. Gözleri kapatma hareketi genelde gördüklerimi, duyduklarımı veya yaşadıklarımı görmek istemiyorum, durumdan hoşlanmadım manasına geliyor. Fabrikalardaki grev, gizli servis görevleri ve kan davasından dolayı baskı altında olduğunu gösteriyor.
Mister Shelby, this is Monsieur Paz from Paris.
Luca, kendisini Monsieur Paz olarak tanıtarak Robert Greene'nin Güç kitabındaki Yasa üçü mükemmel bir şekilde uyguluyor. Bu davranış ona sis perdesini kullanarak aldatmacasında avantajlı bir konuma getiriyor. Luca'nın yürüyüşü maskülen yürüyüşe çok güzel bir örnek. Adımları yavaş ve kendinden emin, sanki her adım bir hedef uğrunda atılmış gibi. Omuzlarını olabildiğine geniş açarak sallıyor, vücudunu daha geniş gösterecek şekilde yürüyor. Kolları rahat pozisyonda, aksiyona hazır. Güç ve hakimiyetin sembolleri yürüyüşünün her noktasında belli oluyor. Pek çok güçlü siyasi liderde ve nüfuzlu insanlarda gördüğümüz bir yürüyüş biçimi. İçeri girdiğinde Tommy'yi baştan aşağı süzüyor ve gördüklerinden etkilenmediğini, onu küçümsediğini yüzündeki ufak gülümsemesinden anlayabiliyoruz.
Kamera Tommy'ye döndüğünde Tommy'nin donduğunu ve Luca'yı analiz etmeye çalıştığını görüyoruz. Bu durum bize evrimsel sürecimizin bir mirasıdır. Milyonlarca yıl önce ilk insansı canlılar Afrika savanalarında pek çok yırtıcıyla yüz yüze geldiler ve çeşitli stratejiler geliştirdiler. Donma refleksi limbik sistemin ilk savunma noktasıdır. Bir yırtıcının karşısında donma refleksi devreye girer. Çünkü hayvanların büyük çoğunluğu harekete tepki verir. Hatta hareketli olan hedeflere doğru çekilirler. Pek çok etobur bahsettiğim ilk insansıların yok edicisi olan kedigillerin sergilediği kovala, yık ve ısır mekanizmasını çalıştırır. Acı tecrübelerle limbik sistemimize kazınan bu davranış, bize hayatta kalmamız açısından mümkün olan en etkili tepkiyi vermemize olanak sağlar. Tommy donma refleksinin ardından ellerini cebinden çıkartarak savaşa hazır pozisyona geçiyor. Elleri cebinde beklemesinin sebebi sıradan birini bekliyor oluşuydu fakat şu an bir yırtıcıyla karşı karşıya olduğunun farkında.
I heard you had trouble. It's good of you to see me.
Luca konuşması sırasında ve sahnenin devamında sık sık kafasını çeviriyor. Bu hareket saygısızlığa ve umursamazlığa işaret eder. Kol düğmesi gibi objelerle oynamak ve kaplumbağa benzeri pozisyonlar genelde kişinin stres altında olduğuna işarettir. Fakat ben Luca'da durumun böyle olmadığını düşünüyorum. Kendine çeki düzen vermesi bence stres kaynaklı değil. İtalyan olduğu için kıyafetine dikkat etmesi bir refleks haline gelmiş. Ayrıca savaş alanında olduğu için bir asker gibi sıkı, savaşa hazır bir duruş sergilemek istediğini düşünüyorum. İnsanlar kıyafetlerinize düşündüğümüzden daha çok önem verirler. Hazır takım yerine özel dikim giymeniz, Casio saat yerine Rolex takmanız insanların zihninde farklı bir algıya yol açar.
Rolex?
Amiga.
Beautiful.
Karizmatik, güçlü ve baskın gözükmek için pahalı kıyafetler günlük hayatta şart değil. Kıyafetlerinizin temiz, ütülü olması, üzerinize oturması ve renk uyumu gibi unsurlara dikkat etmeniz genelde yeterlidir. Suits dizisindeki Harvey ve Mike'ı ele alalım. Harvey'nin takımı terzi kesimi, üç parçalı ve kumaşı oldukça kaliteli bir takım. Gömleği ise son derece şık. Kravatının rengi ve kalınlığı takımıyla uyum içinde Harvey'nin oluşturmak istediği ciddiyet algısını tamamlıyor. Mike'ın takımında ise yelek bulunmuyor. Ceketin kumaşı sıradan. Ayrıca ceket hazır kesim olduğu için üzerine tam oturmuyor. Gömleği çalıştığı firma için sıradan, hatta vasat sayılabilir. Düğmeli gömlek yakası kötü bir görüntü oluşturuyor. Ayrıca kravatının inceliği Mike'ı zayıf ve güçsüz gösteriyor.
What's that?
That's my suit guy. Go in, tell him I sent you, and spend some money.
What does it matter how much money I spend on suits?
These people respond to how we're dressed, so like it or not, this is what you have to do.
That's weird. You giving me advice? Sounds like you actually care about me.
I don't. You're a reflection of me, and I absolutely care about me. So get your skinny tie out of my face and get to work.
Kendinizi ciddiye almanız karşınızdakinin sizi ciddiye almasına sebep olur. Bunun farkında olan Tommy de bahisçi olduğu zamanlarda bile giyimine dikkat ederdi. Ayrıca çetenin üniformasında şapka ucundaki jilet gibi konseptlerle korku oluşturabileceğinin farkındaydı. Peaky Blinders çetesi için şapkasıyla olan üniformaları neyse, İtalyanlar için de kaliteli takımlar o anlama geliyor. Luca konuşmasını bitirmesinin ardından kafasını kaldırarak horozlanıyor. Bu hareket kendine güvendiğini yansıtıyor. Ayrıca kaşlarının pozisyonu onun oldukça rahat olduğunu anlatıyor. Luca'nın beladan kastı grev değil, kan davası. Onu rahatsız eden olaylardan bahsederek germeye çalışıyor. Tommy ise Luca'nın onu germek istediğini anlayarak konuyu merak ettiği noktaya çevirmeye çalışıyor.
You just came from Paris, eh?
Buna durum bozan soru deniyor ve karşıdakinin konuşmayı yönetmesine izin vermemeyi amaçlıyor. Bu tür sorular Tommy'nin önceki sezonlarda sıkça kullandığı iletişim stratejilerinden biriydi.
So the Oddfellows want you to know that any deviation from your instructions will have consequences.
What's your dog's name?
You visited your sister.
What's your name, boy?
Your sister is a potential security breach. She has connections with the Bolsheviks in London, who have connections with the Soviet embassy.
I think I'll just call your dog Boy.
Luca da Tommy gibi ustaca iletişim kuruyor.
You know Paris?
Tommy'nin amacının farkında, gizemini korumak için gerginlik artıran ufak bir sessizlik bırakıyor. Ardından konuşmanın kontrolünün Tommy'de kalmasına kısmen izin veriyor. Oturmaya hazırlanırken yavaş, kontrollü hareketler sergiliyor. Otururken ceket düğmesi ilikli olmaz, ayaktayken de sadece tek bir düğme bağlı olur. Luca da oturmadan önce bu kurala dikkat ederek ceketini açıyor, tarz sahibi olduğunu belli ediyor. Ardından koltuğa oturup arkasına yaslanıyor. Burada incelememiz gereken ve Luca'yı odada daha güçlü konuma getiren birkaç hareket söz konusu. Birincisi, bir makam odasında genelde kim hiyerarşide daha üstteyse önce o oturur. Eğer makam odasının sahibinin üstü odaya gelirse, makam sahibi üstü oturmadan oturmaz.
Please sit down.
Luca odadaki güç dengesinde daha güçlü ve daha üstte olduğunu bilerek Tommy'nin davetini beklemeden oturuyor. Herhangi bir davet olmadan oturmak saygısızlık olarak algılanır ve yapmanızı kesinlikle önermem.
Being a gentleman has nothing to do with the circumstances of one's birth. Being a gentleman is something one learns.
Yeah, but how?
All right, first lesson. You should have asked me before you took a seat.
Örneğin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri nezaket ve görgü kurallarında bu durum açıkça belirtilmiştir. Ast, üstün masasından üç adım geride durur, otur denmeden oturmaz, izin almadan odadan çıkmaz. Bu tür kurallara üstünüzle görüşürken uymanız sizi küçültmez. Aksine, yasa bir videosunda da işlediğim gibi üstünüze saygıda kusur etmemeniz ve onun egosunu okşamanız size taktiksel bir üstünlük sağlayabilir.
Tabi bu sahnede durum farklı. Henüz Tommy farkında olmasa da bu odadaki güç tamamıyla Luca'nın elinde. Ayrıca Luca'nın masada oturduğu yer odadaki en güçlü ikinci koltuk durumunda. Bir odadaki koltukların güç seviyelerini şu videoda anlatmıştım. Videonun sonunda çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. İkinci durum ise arkasına yaslanarak oturması. Güç sahibi ya da ilginin odağı olan kimseler daha rahat otururlar. Buna karşın muhatapları daha çok öne doğru eğilerek otururlar. Bunu siyasilerin beden dillerinde de görebilirsiniz. Dönemin Amerikan Başkanı Donald Trump ve Rus Başkanı Vladimir Putin arasındaki görüşmeyi inceleyelim. Oturuşlarına baktığınız zaman Putin'in arkasına rahatça yaslandığını ve Trump'ın ise öne eğildiğini görebiliyoruz. Burada beden dili açısından Trump'ın daha zayıf olduğunu ve Putin'in duruşunun daha kontrollü olduğunu söylemek mümkün. Putin K G B geçmişi olan bu tür konularda yüzlerce saatlik eğitim almış profesyonel birisi. Trump'ın etkisiz biri olduğunu söylemek yanlış olur. Özellikle Japonya'nın başbakanına fotoğraf çekimi sırasında tam bir işkence yaşatıyor. Karşısındakiyle bir tür oyun oynuyor, elini uzatırken alttan kavrayacak şekilde uzatması daha zayıf bir harekettir. Fakat eller buluştuğunda önce çekerek karşısındakinin dengesini bozuyor, komik duruma düşmesini sağlıyor. Ardından diğer eliyle karşısındakinin eline üstten vurması ise baskınlığını ve gücünü gösteriyor. Böylelikle ben senden çok daha güçlüyüm, senden üstünüm diyor. Elini bıraktığında ise işkencenin bitmesiyle başbakan derin bir oh çekiyor. Üçüncü durum ise Luca'nın ellerinin duruş şekli. Parmak uçlarının birleştirilmesiyle oluşturulan bu duruşa dikişleme denir. Konuşma esnasında bu duruşu sergileyen kişinin kendine güvendiğine işaret eder. Ayrıca konuşmanız esnasında konsantrasyonunuzu arttırdığına dair araştırmalar da mevcut.
You know Paris?
I left Paris in a cattle truck. They said you were French.
No. I came here from Paris. That does not mean I'm French.
Sahnede Tommy'nin sorusuna küçümseyici şekilde cevap vermeye devam ediyor. Ardından ona meydan okuyor.
Guess where I'm from?
Well, in my cattle truck in Paris, there were American soldiers who played cards. They sound like you.
Tommy konuşmaya başladığında konuşma hızının düştüğünü görüyoruz. Sohbet esnasında konuşmanın temposunu belirleyen kişi gidişatı da belirler. Konuşurken silahının yanında bulunan ceketine uzanarak Luca'nın tepkisini ölçüyor. Gergin olan biri karşısındakinin silah çekme ihtimaliyle silahına sarılıp kendisini savunmaya geçerdi. Fakat Luca bunu yapmıyor. Hatta çıtayı yükselterek ceketinden kürdan alırken belinde silah olmadığını gösteriyor. Nikotin vücutta endorfin salgılanmasını sağladığı için sakinleştirici etkisi vardır. Tommy de burada sigara içerek stresini bastırmaya çalışıyor.
Yeah. Did you win?
You didn't come on a train. Your suit is pressed, your shoes are clean. Where'd you get your suits made?
I'm a tailor. New York City. Look. Fineschi. Italian. Mm.
Luca hakkında izlenimlerini paylaşmasının ardından takımını soruyor. Çünkü belinde silah olmasa da omuz askısında olabilir. Luca ise daha da ileri giderek ceketini açıyor. Omzunda da silahının olmadığını göstererek "bak" diyor. Avuç içlerinin karşıya gösterilmesi, senden sakladığım bir şey yok manasına gelir. Amcasından bahsederken kimliğini açığa çıkartıyor olmasına rağmen Tommy umursamadan etrafına bakmaya devam ediyor. Tommy, Luca'nın silahsız olduğunu görmesiyle daha rahat bir duruş sergiliyor. Fakat gözlerini ondan ayırmıyor ve sağ elini acil bir durumda silaha uzanmak için hazırda bekletiyor. Aynı hareketi Putin'de de görmüştük. Ajanlık yıllarından kalma bir alışkanlık olarak sadece sol elini sallayarak yürüyor.
It's my uncle. He makes suits in the basement of Mott Street. He is my uncle. So every stitch stitched with blood.
Her dikiş kanla dikilmiştir derken, aile bağlarının gücünden ve sadece kendi kanından olanlara güvendiğini anlatmış oluyor. Ve bu cümlesi aslında onun sonunu hazırlıyor. Tommy'ye onu yenmesi için gereken anahtarı burada verdi.
See all the blood relatives you brought with you from New York? They're all dead, Mister Changretta. And these men here, they work for money for the highest bidder. They now have new orders.
Is that right? Is that right? And you, Matteo.
Videomuzun ilk kısmının sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci bölümü kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.